Kâbe'yi sadece taşla değil, duayla yükselttiler ve bir ümmet bir duanın gölgesinde doğdu. Bakara suresi yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetleri yüz yirmi yedi. İbrahim ve İsmail, beytin temellerini yükseltiyorlardı. Rabbimiz bizden bunu kabul et. Şüphesiz sen işitensin, bilensin. yüz yirmi sekiz. Rabbimiz bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. Bize ibadet yollarını göster ve tövbemizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul edensin, merhametlisin. yüz yirmi dokuz. Rabbimiz onlara kendi içlerinden bir elçi gönder, ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Şüphesiz sen üstün güç sahibisin, hikmet sahibisin. Hazreti İbrahim ve İsmail sadece taş üstüne taş koymadılar, bir ümmetin temelini attılar. Duaları sadece kendilerine değil, gelecek nesillereydi. Allah'tan teslimiyet istediler ve bir elçi gönderilmesini. O dua asırlar sonra kabul edildi. Hazreti Muhammed gönderildi. Bazı dualar sadece ağızdan değil, taşın altına konulan omuzdan çıkar ve bazen bir dua bir ümmeti başlatır. Kur'an sadece geçmişi anlatmaz. Bugünün nereden doğduğunu gösterir. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü ümmet olmak bir duanın meyvesidir.